Gerek Sayın Ümit Özdağ ve gerekse Sayın Suat Toktaş'ı cezaevinde ziyaret ettim. Öncelikle şunu söyleyeyim, sağlıkları gayet yerinde, moralleri yüksek ve demokrasiye olan bağlılıklarını, hukuka, adalete olan bağlılıklarını ifade ettiler. Ama haksız tutuklamalara olan isyanın da dile getirilmesini bizden bekliyorlar doğal olarak. Türkiye'nin hukuken savrulduğu bu çıkmazdan mutlak surette kurtulması lazım. Ben ziyaretim esnasında yargılandıkları dosyaların ya da muhatap oldukları soruşturmaların muhtevasıyla ilgili de bilgi aldım. Görünen ve anlaşılan odur ki bu soruşturmalar kapsamında tutuklama yapılması bile, bırakın tutuklama yapılmasını, insanların gözaltına alınabilmesi bile mümkün değildir. Bunun hukuken sonuna kadar savunulmasından yana bir tavır sergileyeceğimizden kamuoyunun emin olmasını istiyorum. Bunlar Türkiye'de haksızlıklara karşı ses çıkaranların susturulmasına yönelik eylemlerdir ve aynı zamanda da inşa edilmek istenen istibdat rejiminin de habercisidir. Siyasetin, sivil toplumun, aydınların, sanatçıların buna sessiz kalması da mümkün değildir. Her zaman söylüyorum, hiçbir silah sahibine sadık değildir. Yargıyı silah olarak kullananlar bilsinler ki onu eğer kendilerine ait bir silah gibi hissediyorlarsa bir gün gelir o silah kendilerini vurur. Hepinize teşekkür ediyorum. Silivri soğuk demişlerdi. Gerçekten soğukmuş. İçeride yatan herkese de şimdiden sabır dileklerimi iletiyorum.
Çok teşekkürler.
Tekrar geleceğim efendim.
Çok sağ olun başkanım.
Evet.
Kısa bir fotoğraf alsak başkanım eğer.
Olur, alalım.
Buradayız efendim. Teşekkürler.
Evet. Var mı sizlere?